Evet sevgili dostlar, ben Timur Yılmaz, bir nöroloji uzmanıyım ve çok uzun zamandır çok fazla insana beyin öğrettim. Herkes beyin öğrenmeli sloganıyla yola çıktık. Toplam 8 yıldır eğitimler veriyoruz. 10 binden fazla öğrencimiz oldu ve bütün bu yolculuğun birinci eğitimi olan temel eğitimi, efsane eğitimi yeniden başlatıyoruz. Beyin zihin harmonisi. Beyin nasıl çalışır, nasıl çalışmaz? Temel çalışma prensipleri nelerdir? Duygu, düşünce, davranışın esas esprisi ne? Freud tutturdu mu, salladı mı? Davranışlarımız nasıl etkilenebilir? Bir beyin öğrencisinin temelde öğrenmesi gerektiği bütün konuları 10 saatlik bir derse sıkıştırdık. Toplam 5 pazartesi günü birlikte olacağız. 22 Mayıs pazartesi günü akşam 9'da başlıyoruz. Her biri 9 ve 11 arası sürecek olan dersler. Ders için yapmanız gereken tek şey Akademi Zamanı'nın internet sitesine girmek. Orada derse kayıt olduktan sonra mail adresinize her gün derse girebilmeniz için Zoom linkleri gönderilecek. Derslerin kaydını aldığımız için kaçırdığınız dersleri de sonradan izleyebiliyorsunuz. Kimler için uygun bir ders bu? Öğretmen için de uygun, öğrenci için de uygun. Ebeveyn için de uygun, ergen için de uygun. Profesyonel beyin çalışanları için de uygun. Herhangi bir şekilde beyin sağlığından dolayı muzdarip olan için de uygun. Yani kısacası herkes beyin öğrenmeli. Büyük eğitimde buluşmak üzere.